Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. 3 haftadır bir video atmıyorum. En sonki videom çok fazla dislike aldı. Bu yüzden yeni bir video çekmeye karar verdim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bedava kostüm alma taktiği. Aslında bu bir hackli bir taktik değil, yalan bir taktik değil, gerçek bir taktik arkadaşlar. Şimdi bu kostümlerden yararlandım arkadaşlar. Şimdi bakın, Tıknaz Daryl arkadaşlar, Aslan Dansçısı Brock ve Ajan Colt bildiğiniz üzere bir daha gelmeyecekler. Virüs 8-Bit, Kahraman Bibi ve Sokak Ninjası Tara sadece kalacak arkadaşlar. Bu kostümlerle ilgili şöyle bir ücretsiz kostüm alma taktiğimiz var. Şöyle söyleyeyim size. Mesela bu yıl arkadaşlar Virüs 8-Bit 219'a taşa satılmış yani. Belki diğer yıl 209 veya 199 taşa satılabilir. Yani daha elmasa, yani elması daha az satılacak. Yani mesela 219 ya şu anda. Belki de bir dahaki yıl yani 2022 yılında 209 veya 199 taşa satılacaktır. O yüzden bence biriktirebilirsiniz 209 taşınızı veya 199 taşınızı şimdiden diyorum. Arkadaşlar yani kostüm alma taktiğimiz bu yani. Bir yıl sonra yani kostümlerin fiyatları düşecek. O şekilde bir kostüm alma taktiğimiz var. Yani taktik de bu şekildedir. Kahraman Bibi'miz arkadaşlar. Kahraman Bibi şu anda 109 taşa satılıyor. Muhtemelen bir yıl sonra 89 veya 99 taşa indirime gelecek. Şu anda arkadaşlar Sokak Ninjası Tara 59 taşa satılıyor. Muhtemelen bir yıl sonra dediğim üzere 59 yerine 49 taşa satılacak arkadaşlar. Yani Tıknaz Daryl gibi biliyorsunuz bir yıl önce 49'du, sonra 39'a indi gördüğünüz gibi. Şimdi bir de size şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni uzay kostümlerimiz geliyor. Navigatör Colette, uzay öküzü Bull yani Space Ox Bull ve Dark Lord Spike yani Karanlık Lord Spike arkadaşlar. Bu kostümlerimiz de bir yıl sonra indirime girecek. O yüzden hemen almamanızı tavsiye ediyorum. Bir yıl sonra alın diyorum ben. Muhtemelen Navigatör Colette 80'den 59 veya 69 taşa indirime girecektir. Belki 49 da olabilir. Uzay öküzü Bull yani Space Ox Bull diyelim çünkü herhalde öyle gelecektir dükkana. Space Ox Bull muhtemelen 139 veya 129 taşa indirime girecek. Aynı zamanda bir de Dark Lord Yani Karanlık Lord Spike'ımız var. Karanlık Lord Spike bu yıl 150 taşa satılacak. Fakat muhtemelen bir yıl sonra 139 veya 129 taşa satılacak. Belki arkadaşlar Space Ox Bull 109 veya 119 taşa da satılabilir. Çünkü yani Dark Lord Spike ona göre daha güzel olduğundan bence yani uzay öküzü Bull şöyle söyleyeyim 119 veya 109 taşa satılacak. Nasıl Kahraman Bibi bu şekilde satıldıysa. Çünkü Kahraman Bibi ile aynı taş değerinde olduğunu düşünüyorum ben. Ya 119 ya da 109 arkadaşlar. Bu bir yani teori sayılır ama muhtemelen öyle olacaktır. Dediğim gibi Karanlık Lord Spike da 139 veya 129 taşa indirime girecek. Arkadaşlar 3 haftadır sizi çok bekletiyorum. Çok özür dilerim yani. 3 haftadır sizi bekletiyorum. Aklıma bir video fikri de gelmedi. Bir bu geldi aklıma hani. Arkadaşlar Tıknaz değil Aslan Brock ve Ajan Colt da bir daha dükkana gelmeyecek bu arada. O yüzden onları da bence elmas biriktirip hemen almanızı tavsiye ediyorum. Ya da bir hesap açarsınız. Orada elmas kasarsınız. Oradan o şekilde alabilirsiniz. O da bir yöntem sayılır. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bu taktiği de unutmayın arkadaşlar. Bence yani Navigator Colette, Karanlık Lord Spike ve Uzay Öküzü bulun. Şimdiden almayın. Bir yıl sonra alın. Çünkü o zaman daha da indirime girecek. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kış kostümleri de geldi. Onlar da indirime girecek arkadaşlar. Ve aynı zamanda korsan kostümleri, yani korsan Colt, korsan aman aynen abi korsan Colt'tu sanırım. Korsan Colt, Korsan Poco ve Kaptan Carl da indirime girecek arkadaşlar. Ve son şans olarak satılacaklar. Mesela şimdi Kaptan Carl 109 taşaydı. 99 taşa indirime girecek. Kaptan Colt'u biliyorsunuz yine 109 taşaydı. 99 taşa indirime girecek. Ya da belki arkadaşlar bilmiyorum 89 taşa da girebilirler. Korsan Poco'da 49 taşa son şansa satılacaklar arkadaşlar. Virüs bir kahraman bir ve sokak ninja Stella da aynı şekilde bir yıl sonra son şans olarak satılacaklar. Aynı zamanda arkadaşlar Fındık Kıran Gale, Yılbaşı Partisi Frank ve Snowman Tick de indirime girecekler. O yüzden yani onları almadıysanız çok iyi olmuş. Çünkü bir yıl sonra daha da indirimli şekilde gelecekler. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda muhtemelen bir Brawl Stars oynarken dinlenecek müzikler gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abonemiz düşmüş 560'a. Biraz yükseltelim hadi. Şöyle bir 570 yaparsak çok mutlu olurum. Çünkü Brawl Stars oynarken dinlenecek müzikler 570 abonede gelecek arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay.